Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bilgisayarınızı iki tıkla kapatmayı göstereceğim. Arkadaşlar, bunu kullanırken CMD komutunu açıyor. Yani bir tedirginlik olmasın. Burada bilgisayar kapatma komutu, ben bunu açıklamada vereceğim. Ve siz kendiniz de bulabilirsiniz. Evet, hemen geçelim. Hemen ondan sonra sağ klik yapıp yeni diyorsunuz ve kısayol diyorsunuz. Konumuna buradaki şu kodu, yani açıklamada vereceğim bu kodu kopyalıyorsunuz veya kesebilir, kopyalayın. Yapıştırdıktan sonra ileri diyorsunuz. Ondan sonra adını koyuyorsunuz. Yani adı kapat bilgisayar diye yazdık ve son dedik. Evet arkadaşlar, ben yapmıştım. Geç kapanıyor. Yani tedirgininiz olmasın. Eğer bir yanlışlık olursa o kesin sizin bir hatanızdır. Yani benimki gibi yapmak istiyorsanız sağ klik yapacaksınız. Şeyin üstüne, böyle bir şeyin üstüne. Buradan özelliklerden simgeyi değiştir diyecek. Burada tamam diyeceksiniz. Burada istediğiniz simgeyi koyabiliyorsunuz. Böyle bunlardan veya bunlar küçük. Ya benimki buydu. Koyduktan sonra tamam dedikten sonra böyle bir şey oluyor. Burada bu kod şu ekseni sildikten sonra bunu böyle yine işe yarar bu, neyse. Ondan sonra buradan daha detaylı yapmak istiyorsanız burada yazı tipi. Dediğim gibi CMD açılıyor. O CMD açıldığı yüzünden yani açılıyor. Ondan böyle küçültebiliyorsunuz. 4 çarpı küçük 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 yapabiliyorsunuz. Buradan küçük. Ondan sonra şuradan renklerden bu CMD şeyinin şu rengini mesela yeşil yapacaksınız. Yeşil, yeşil istiyorsunuz. Alın size yeşil. Böyle ayarlanabiliyor. Uyguladıktan sonra bu açıldığında CMD komutu şöyle küçük bir yerde, şöyle bir yerde böyle açılacak. Böyle bir şeyler, bir böyle bir kodlar modlar inecek. Hemen ondan sonra birkaç dakika sonra bilgisayarınız kapatılıyor diye bir yazı çıkacak. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tam bu kısımda, bir dakika, yapamadık. Tam bu kısımda abone olun, tıklayın. Ya burada değil ya. Şurada. Burada. Burada herhalde, burada. Evet, burada. Tam bu yanında abone, benim kanal resmim var. Oradan bana abone olup ve like atıp yorum atmayı unutmayın. Lütfen küfürlü şeyler yapmayın, banlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, oyunlar. Demeyeceğim. Görüşürüz ben.